Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'taki Roblox oynuyoruz. Evet. Hiç kimsenin merak etmediği o evim. Hiç kimsenin sormadığı o değişik evim bu evim. <laughs> Ağacım var. Bu sevmediğim düşmanlara anladınız. Tamam, koştur koştur. Bana niye çıktı senin adını verdin? Neyse, burası kapı biliyorsunuz. Genelde bütün evlerde oluyor. Böyle gezelim buralar. Tamam dur, buralara gezeceğiz. Burası bir tane kız misafiri için olan bir şey. Adı nedir? Odası. Oh, rahatmış lan. Burası daha rahat lan. Başına para vermeli ki. Çok para verdim ben buralara. <laughs> Mutsuzum. Allah. Buralarda tuvaletim var. Seçiyorum mesela böyle. Ya komşu rahatsız etme. Gazetem yok ama sıkıntı orada. Sıçarken bile mutlu olabilirim. Dur. Korona var. Burada benim arabam var da göstereceğim. Bekleyin. Elimizi yıkayalım. Hijyen önemli. Evet. Kıçımı da yıkıyorum. Silmedim. Yıkayayım bari. Dur. Faturası fazla gelecek. Video içinde. Burada da bayağı para istiyor. Yuh yani çüş. Tövbe tövbe. Burası benim favori alanım. Bir habire televizyon izliyorum. Şaka şaka. Burası benim favori alanım değil. Burası benim ikinci favori alanım. Burası bütün YouTuber'larda olan ama hiçbir YouTuber'ın kullanmadığı bir yer. Yani mutfak. <laughs> Evet. Benim o güzel... Niye yavaş koşuyorum? Evet, benim o güzel tablom da burada. Siktir git lan. Tövbe tövbe. Git lan buradan. Sen istemiyorum bu evde. Neyse. Benim misafirim değil, kaşak geldi. Burası da kimin odası bilmiyorum. Ama benim. Genelde ben kullanıyorum. Ha, pardon, videodaydık değil mi? Burada da güzel şeyler var işte. Oh oh oh. Burası da hiçbir zaman açılmayan bir dolap. Ha, burayı göstermedim değil mi ben? Evet, yine tuvaletim var. Oh. Aa, ölüyordum mu? Tamam, azmış bu sefer. Şöyle geçirdim. Tamam, banyo yapalım mı? Aç lan şu kapıyı. Banyo yap. Oh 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 oh. Tamam. Ben yürü. Ha, bu da çıtı.
Allah belanı versin sen. Hiç. Ya keşke atabilsem bunu ben. Ama atamıyorum, sıkıntı yok. Burası da gereksiz yatak odam. Ve bir kitap bölümü. Ama ben kitap okumuyorum. Öyle bir özelliğim yok yani. Seçtim. Gene elimi yıkayayım. Videonun yarısı tuvalette geçti ha. Tamam ben kapat, yeter bu kadar. Sabun yok lan burada. Sıkıntı orada. Ha bak hep içeri açılıyor bu kapılar. Burada da böyle gerçekçi yapmışlar. Burası da benim kare kıyafetlerim olan bölüm. Bunlar ne alaka bilmiyorum. Ben burayı ne ara inşa ettim ya? Bilmiyorum. Onu bile bilmiyorum bak. Ama kapısı güzel bak. Otomatik kapı gibi. Tamam buradan çıkalım. Ya bir git ya. Allah belanı versin senin. Evimde sen istemiyorum. Evet burası benim güzel bir yemek masam. İçine etmiş olabilirim evet. İşte en sevdiğim bölüm. Kitap bölümü. Sandınız değil mi? Hayır. Bilgisayar tabii ki de lan. Ne güzel işte otur. Roblox indirilmiyor mu lan buraya? Bak bir indirsek. Orada da bayağı param oldu ha. Burası benim sevdiğim yer. Ok. Yaz oldum böyle abi oturuyorum, yiyorum, içiyorum. Burası da benim mangallık bölümüm. Ben burayı ne zaman yaptım? Ne? Evet burası benim mangallık bölümüm. Ha küçüldüm ben. Ana fıstık ezmesi oldu. Ha olmamışım. Acip dedim. Evet ağzım yandı. Bacağım yandı. Evet en sevdiğim bölümlerden birisi. Havuzda yüzmüyorum. Koşturuyor. Allah. Felçlik geçirdim. Ha burayı açtım ben. Evet. Anana uğradım. Ne kadar para istedim. Sizce değer mi? Oturdum hemen. Evet burayı yaptırdım. Videodayken bir inşaat konusu gelince ben hemen o konuya atlarım. Evet evim böyleydi. Evet kimsenin istemediği ev vlogu. Birazcık da geliştirme yapalım. Evet param yok. Param yok. Para topluyorum. Mal sana para gelmiyor, bana geliyor. 73 levelmişim. Evet arkadaşlar. Burayı kim yaptırdı lan böyle? Şato yaptırmış. İşte enayi miyim? Kardeşim arabayla gideceğim tabii ki. Evet benim. Evet burada sebepsizce pizza var.
Ha şunu aldım. Ha alabiliyorum bunları ben yani. Ha bunları alıyorum. Ben bunu yiyeceğim. <laughs> Bu güzelmiş. Bu özelliği görmedim ben. Yiyebiliyor muyum bunu? Yesene. Bu şey ne diyecek? Hamburger'ı. Tamam anladık ye. Ne dedi? Tövbe estağfurullah. Yiyeyim. Tamam yeter, Allah'ın belası. İstemiyorum. Mekana bir girişimiz oldu baba. Her şunu çekiyor. Bunlar atamıyoruz mu? Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Ana. Ben bembeyaz oldum. İçim temiz acı. Oha bu ne? Robot oldum. Evet masa. Umarım düşündüğüm şey olmaz. Ha tamam olmuyor. Acaba senin şeyini alıp kıçıma mı sokacaklar diyecek. Diyor böyle gel diyor emmi oluyor. Ne bunu da al. Bu ne? Çalamıyoruz mu bunu? Çalabiliriz ya. Var mı? Ah stres şarkı lan. O stres şarkı sevmem ama olsun. O köpek. Ya. Ben o köpeği istiyorum ben. Kızıcı çıkamıyoruz buraya. Şuradan atlasak. Çıkalım şey. Her Türk gibi ben de bunu denemem lazım. Çıkın. Hadi be. Hadi koştur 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 koştur. Ha yine bembeyaz oldum. Onun derdini. Oha lan çok iyi oldum. Kız. Bana bakmıyor kız. Kafamı onu vurdum.
Bu ne lan? İnsanlıktan çıktım ben. Pardon. Ben neydim ki ne oldum? Neydi ki ne oldu? Topla. Dün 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 dün. Dur. Oo, hadi bakalım. Yeni evler var. Selamünaleyküm. Misafir kabul. He? Ya şu elimden at şunu ya. Neyse. Niye? Niye bunlar böyle oluyor? Bilen var mı? Tamam ye bitir şunu ya. Elimden alın bunu. Atamıyoruz mu bunu? Allah'ım. At şunu elimden. Bıktım yemin ediyorum. Pizza mizza istemiyorum ben. Koy şunları. Ha. Allah. Mutsuz olmuştum. Evet. Ben kaçar. Evin güzel değilmiş. İğrençmiş. Evet benim araba burada. Araba süremiyoruz ama sıkıntı oldu. Ne oldu lan? Ben niye oraya tırmanayım ki? Sebep ne? Arka gel, arka zorlu. Araba mı kaldı? Araba kalmadı değil mi? Allah belanı vermesin. Yani bir eve kadar atın ya. Çatta kaldım. Evet arkadaşlar. Son olarak evimi göstereceğim ve iyice göstereceğim. Özel bir yer vardı. Oraya göstereceğim. Oraya göstereyim. Orayı da göstereyim. Göstermedim orayı. Orayı da göstermem lazım. Çok özel bir yer. Gösteriyorum. Gösteriyorum. Büyük ihtimalle gösterdim ama yeniden göstereceğim. Şaka yaptım, burada değil. Lan. İşte bu köpek tablosu. Ya ısırırım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Roblox'taki evimi gösterdim. Roblox'taki evim değil, kendi ev vlogumdu. Bu bizim ev. Görüşmek üzere. Bay bay. Roblox'la kalın, sağlıcakla kalın.